Subaşı bir dargın bir barışık aşk yaşadığı Mısırlı sevgilisi Muhammed Alsaloussi'den ayrıldı. Her fırsatta sevgilisine övgüler yağdıran ve kimi zamanda kullandığı ifadeler yüzünden eleştirilen Subaşı gece yarısı Meedo ile ilişkisinin bittiğini açıkladı. Fenomen isim, sizlerin de bildiği ve tanık olduğu gibi yaklaşık 1,5 senedir Meedo Alsaloussi ile yaşadığımız birlikteliğimizi karşılıklı anlaşarak sonlandırma kararı aldık. Her ilişkide olabileceği gibi biz de yaşadığımız anlaşmazlıklar sonucu ilişkimizi sürdüremeyeceğimize karar verip saygı çerçevesinde yollarımızı ayırdık. Aldığımız bu karar ve yaşadığımız hassas sürece siz değerli takipçilerim ve basın mensuplarından saygı ve anlayış rica ediyorum dedi. Öte yandan Subaşı'nın paylaştığı çıplak fotoğrafta dikkatlerden kaçmadı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Önceki gün kamera karşısına geçen Burcu Esmersoy vasiyetini hazırladığını açıkladı. 45 yaşındaki ünlü sunucu, siz vefat ederseniz mal varlığınız istemediğiniz insanlara da gidebilir. Bunun için önceden yaptım. Bir kısmını vakıflara ve kardeşime bağışladım dedi. Aslı Bekiroğlu'na yollarını ayırdığı Çağrı Telkıvıran'ın Biran Damla Yılmaz'la yeni bir aşka yelken açması ve ihanet iddiaları soruldu. Söylentilere açıklık getiren oyuncu, biz bir ay önce ayrılmıştık. Ayrılığımız bilinmediği için de öyle düşünüldü. Tatlı tatlı severek ayrıldık dedi. Oyuncu çift Mehmet Aslantuğ'la Arzum Onan'ın 21 yaşındaki oğlu Can, anne ve babasının izinden gitmeye karar verdi. Konservatuvar bölümünde piyano üzerine müzik eğitimi alan Can Aslantuğ oyuncu oldu. Bir ajansla sözleşme imzalayan Aslantuğ haberi sosyal medya hesabından duyurdu. 6 yıl aradan sonra İstanbul sahnelerine rekorlarla dönen Sibel Can, başarısının tadını çıkarırken kendini ödüllendirmeyi de ihmal etmedi. Akıllı yatırımlar yapmayı seven ünlü sanatçı 35 bin dolara yani 500 bin liraya pırlanta kolye aldı. İlk evliliğini 1987 yılında Rıdvan Kılıç'la yapan, son eşi Onur Şan'dan 2010'da boşanan şarkıcı Seda Sayan'a flash bir evlilik teklifi geldi. Birlikte çalıştığı müzisyen Çağlar Ökten'den evlilik teklifi aldı. Kısa süreli bir şok yaşayan Seda Sayan bu teklife evet dedi. Bugün hangi ünlü Instagram'dan hangi paylaşımı yaptı? Şimdi de sizi günün popüler paylaşımlarıyla baş başa bırakıyoruz.
He? Anlat. Canım. Biraz insanlara güvenmeyi öğren ha. Ben şimdi senden duyduğumu gidip başkasına mı anlatacağım seni? Niye öyle bir şey yapayım ki ben? He? Neyimi gördün bugüne kadar? Neyimi duydun?
Gel günahın boynuma gel, dur birazcık, bir ara ver, hasretin canımı tüket.
Eliz, abin mi var orada? Gitmek mi istiyorsun?
Kar yağmıyor diyen dillerim tutulsun. Tövbe tövbe yarabbi ya Resulallah. 3 gün önce ben okyanusa giriyordum.
Siz havuza yok diye diye atlayabilirsiniz. Havuzun başında hop diye limonatınızı içebilirsiniz ama ben de karın içine yok diye diye atlayıp karın başında kahvemi
Evet.
Bir tane cookie alabilir miyim?
Bu niye oldu?
Sepetimle geziyorum.
Sevda reçeli. Sevda reçeli. Sevda reçeli. Sevda reçeli. Aşkımın reçeli. Ballımın reçeli.
<laughs> Beni mi bekliyorsunuz? Beni mi bekliyorsunuz? Aşklarım, hadi geldi anne. Hadi anne geldi. Hadi anne.
Hem de ne kavgalar. O benim saçımı çekerdi. Ben onun işte elini kolunu çizerdim. Hatta hala tırmık izlerim <laughs> vardır kollarında. Ama yani bildiğiniz kız kardeş kavgaları işte. Sen benim kıyafetimi giydin, ben senin kıyafetini giydim. Ama artık Allah'tan yok.
Maç skoru söyleyeceksin.
He. 2-0.
2-0.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Ben de berabere biter.
Gel lan buraya.
Sal Allah rızası için.
Gel lan buraya. Niye beni bırakıp gidiyorsun hemen? Yani hiç benim için savaşmayacak mısın? Boşanalım dedim diye hemen tamam deyip gidilir mi?
Ben o savaşı çoktan verdim zaten.
Niye savaşmadan gidiyorsun ya? Ben hamileyim, bugün boşarım, yarın boşanmam, Allah Allah.
<laughs>
Benim sağım solum belli mi?
Savaşmaktan yoruldum.
Ya aşkım. Seni pole dancer.
Bir tane daha yumurta bitmiş.
Başka ne bitmiş canım? Yazdın mı eksikleri?
Evet, yazdım.
Başka ne bitmiş yumurta dışında?
Bir şey.
Hah, yumurta dedin. Başka ne eksik?